Arkadaşlar merhaba. Bu videoda İlhan Bey ile tekrar beraberiz. Biliyorsunuz yakın zamanda bir video çektik ve hani İlhan Bey'in hikayesini dinlemiştik. Çok güzel bir videoydu benim için. Burada aslında şöyle bir şeyden bahsettik. Yani İlhan Selçuk nasıl başladı sürece, sonra eğitim ve danışmanlık süreci nasıl ilerledi. Şu an İlhan Bey'in bir eğitim ve danışmanlık şirketi var. Girişimcilere Amazon'la alakalı eğitimler veriyor.
Hı hı.
Biz de hani Rexven olarak esas hedefimiz zaten hani sektördeki kaliteli insanları birleştirmek. Çünkü bu alan çok boşluk var ve hani herkes bir şeyler anlatıyor ama burada doğru bilgi, doğru insan, güvenilir insan bulmak çok zor.
Hı hı.
Bizim en büyük yaşadığımız sorun bu. Türkiye'deki en büyük sorun da bu. Biz burada hani İlhan Selçuk'la, İlhan Selçuk Akademi ile bir işbirliği içerisine giriyoruz. Sizlere bunu duyurmak için aslında böyle bir video çektik. Hoş geldiniz tekrar kanala.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Biz az önce anlattığım şekilde Rexven ve İlhan Selçuk Akademi, İlhan Selçuk'la işbirliği yapmak için bu toplantıyı yaptık.
Hı hı.
Sonrasında zaten süreci belirledik. Şu an yeni dönemde bir eğitiminiz var. Bu eğitimde Rexven sponsor olacak.
Evet. Hı hı.
Siz de zaten hani bu anlamda hani insanlara Amazon nasıl satış yapılır bu süreçte birçok şey anlatıyorsunuz.
Hı hı.
Sizden dinleyelim. Hani bu anlamda hani neden Rexven'de bulunmak istersiniz? Rexven sizin için ne ifade eder?
Tabii.
Dinleyelim. Böyle bir hani sohbet etmiş olalım. Zaten hani birçok arkadaşıma da o eğitimde, o süreçlerde anlatacağız.
Tabii çok teşekkür ederim tekrardan ağırladığınız için. Ayrıca 15 Aralık'ta duyuracağımız eğitimimizin, senede iki defa yaptığımız eğitimimizin sponsoru olduğunuz için de teşekkür ederiz. Ben hep şuna inanıyorum. Ticareti iyi bilmek veya işte Amazon'u iyi bilmek değil, aynı anda doğru yerlerle işbirliği içerisinde olmak çok önemli.
Evet.
Çok iyi bir ürün bulabilirsiniz ama çok iyi bir üretici bulamazsanız aslında bunun hiçbir anlamı yok. Çok iyi bir üretici bulduğunuzu zannedersiniz ama ilk siparişte belli bir noktada satış yaptığınızda aslında o üreticinin çok iyi değil, sizi çok güzel bir şekilde kullanarak daha fazla bir şeyler elde etmeye çalışacağını görebilirsiniz. Alibaba'yı Alibaba yapan şey, hatta bırakın Alibaba'yı, Çin'i Çin yapan en önemli şeylerden bir tanesi birbirlerine hem devletin teşvikleriyle hem de satıcıların ve üreticilerin işbirlikleriyle çok güzel noktalara gelmeleriydi. Şu an Rexven'in ben oluşumunun çok doğru bir zamanda çok doğru bir kişi tarafından yönetildiğini ve ortaya çıkartıldığını düşünmekteyim. Neden çok doğru bir insan? Çünkü bizler her ne kadar 2,5 senedir bu sektörün içerisinde olsak da sizler gibi çok daha eski, çok daha büyük kitlelere hitap etmiş ve hala eden kişilerin artık bir önderlik ve öncülük etmesi noktasında ben çok doğru olduğunu düşünüyorum. İkincisi fikir olarak çok doğru bir fikir yine. Hizmet sağlayıcılar, üreticiler ve bu ürünlerine ihtiyaç duyan satıcıların bir noktada sizlerin kontrolüyle kaliteden ödün vermeden her şeyi takip eden bir mekanizmayla, bir verify mekanizmasıyla çok doğru bir proje olduğuna inanıyoruz ve bu yüzden de bu topluluğun içerisinde olmak bizim için.
Ki güven konusunda bence hani değinmemiz gerekiyor. Çünkü sektörde hani Amazon anlatıyorum işte günde 15 dakika çalışarak zengin olabilirsiniz. Olayları çok fazla oldu. Hem bu danışmanlık tarafında, e-ticaret tarafında, yani Amerika'da şirket kuruluşu, işte İngiltere şirket kuruluşu birçok alan oluştuğu için yani biz kendimiz bile çok fazla şey yaşadık. Yani hep işte üreticilerle, hizmet sağlayıcılarla sorunlar yaşadık. Bu sorunları çözmek için böyle bir proje geliştirdik. Yani o sektörde güvenilir şirketler var. Ama bazıları da işlerini böyle safsaklayarak yapanlar da var. İşte onların belli ölçüde bir seçilmesi ve güvenilir bir alan oluşturmamız gerekiyor. Bunun için bir çalışmaya başladık.
Kesinlikle.
Yani Amerika'da şirket kuracaksınız. Bu hani öyle internetten kurmanız olabilir ama çok kolay değil. Ben mesela ilk şirketimi bir YouTube videosu izleyerek kurmuştum. Hala onu toparlamaya çalışıyoruz. İşte adresi yanlış, oradaki ITIN numarasını çok uzun sürede aldım. Birçok sıkıntı yaşadık. O adres doğru bir adres değil falan. Hani bunun gibi hem danışanlarımıza da sorunlar yaşıyoruz. Yani artık Amazon adresi teyit ediyor ciddi bir şekilde. Yani kod gönderiyor falan filan. Bunun gibi birçok konu var. Hani şirket kurmak bunlardan bir tanesi. Burada kaliteli, güvenilir hizmet sağlayıcıların buluştuğu bir ortam bizim için, e-ticaret satıcı için çok değerli. Şimdi üreticileri aslında sisteme dahil ediyoruz. Yani üreticilerin ürünleri sergileyebilecekleri ve hani dünyaya açılabilecekleri, özellikle hani Türkiye'nin üretim gücünü dünyaya açma hedefi ile ilerliyoruz. Hani burada sizin yaşadığınız sorunlar neydi? Yani mesela hani üreticiler, işte hizmet sağlayıcılar, hani buradaki böyle bir ihtiyaç sizde de yaşandı mı? Bir satıcı olarak.
İşin üretici boyutuna tabii ki sorunlar yaşıyorsunuz. Yani ben sizinle aslında aynı mantalitede bir insanım. Birçok yayınımda da bunu söyledim. Hatta ulusal kanallarda da bunu zamanında söyledim. Bugüne kadar hiç Türkiye dışarısında bir üretim boyutuna, yani Çin ve benzeri gitmedim. Çünkü ülkemizde gerçekten satılabilecek inanılmaz derecede farklı ürün grupları var.
Evet.
Yani mesela Kütahya bölgesindeki seramik gücümüz. Seramik dediğimizde aklımıza sadece vazo gelmemeli. Bugün Amerika'da en çok satılan ürünlerden bir tanesi seramikten yapılmış köpek, kedi köpek mamaları, kapları mesela.
Evet.
Yani farklı bakabilmeyi başarabilirsek aslında Türkiye'deki birçok üreticiyle harika işler yapabiliriz. Bizim en çok zorlandığımız nokta şu oldu. Bir, kendinizi bir üreticiye ikna edebilmeniz çok önemli hale geldi. Çünkü Türkiye'de üreticiler maalesef hala çok fazla, yani onlarca yıldır devam ettikleri yani online olmayan bir toptan mantığıyla yurt dışında müşterilere sahip oldukları için veya çok fazla e-ticaretle uğraşan kişiye imkan sağladıkları için yeni gelenlere hep bir böyle skeptical bakıyorlar. Yani bir böyle düşünceli bakıyorlar, çekimser bakıyorlar.
Evet.
Bu da bizleri onlara ulaşabilme noktasında ciddi sıkıntılar yaşıyor. Ama burada bir Mekanizmanın olduğu ortamda aslında doğru kişilere doğru bir şekilde kanalize olmak çok önemli olacak. Hizmet noktasında ise tabii ki biz muhasebe noktasında hizmet alıyoruz. Tabii ki biz farklı farklı lansman noktalarında hem Türk hem Amerikalı firmalardan hizmet alıyoruz. Amazon içerisinde birebir danışmanımız var. Hala sadece genel değil, reklam konusunda ayrı bir danışmanımızla hizmetler alıyoruz. Yani bizim ülkemizde nasıl hani psikoloğa gidenlere deli derler, hizmet alma noktasında aslında böyle düşünüyorlar insanlar.
Evet.
Burada tabii sıkıntılar bu kişilerin böyle düşünmesi kendiliğinden olmuyor. Çünkü hizmet sağlayanların da içerisinde maalesef doğru ve yanlışlar var. İşte bu noktada bizim için de çok önemli. Yani gerçekten hatta ilk davet ettiğinizde Rexven'e ilk sorum şu olmuştu, hatırlarsınız.
Evet.
Kimler olacak? Neden? Çünkü bildiğimiz insanlarla beraber orada bir hizmet sağlamak isteriz. En büyük sebebi de piyasada maalesef çok fazla insanları kandıranlar var. O yüzden çok güzel bir mekanizma yani.
Biz burada işte bu süreci çözmek için yani görüşüyoruz. Yani hizmet sağlayıcı tarafına çok dikkatli ilerlemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü orada biz bir güven unsuru oluşturmaya çalıştığımızda normalde herhangi bir sorun yaşandığında aslında ihale bize kalmış oluyor.
Tabii ki.
Biz orada hani aslında refere etmiş oluyoruz aslında. Bu anlamda hani hizmet sağlayıcılarla özellikle hani danışman bir firma veya işte kargo firması onlarca var ama önce bir kendimiz bir çalışıyoruz işimizle ilgiliyse.
Hı hı.
Sonra birkaç görüşme falan hani sağa sola soruyoruz.
Hı hı.
Problemliyse hiç çalışmıyoruz. Çünkü dediğim gibi orada güven unsuru çok önemli. Bir kere zedelendi mi işler karışabilir. Burada kaliteli bir topluluk oluşturma hedefindeyiz.
Hı hı.
Bence hani Türkiye'nin yapması gereken en önemli, en değerli şeylerden bir tanesi. Bunu başarabilirsek çok hızlı büyüyebilir.
Kesinlikle.
Aslında bu işi dünyaya da açabiliriz diye düşünüyoruz aslında.
Çok haklısınız. Yani biz mesela çok eleştiri aldığımız noktalar oldu. Dediler ki çok pahalısınız mesela, işte hesap yönetiminde veya danışmanlıklarda veya eğitimleriniz çok pahalı dediler. Hep şunu söyledim. Biz çok fazla insana hitap etmek değil, az sayıda insana çok kaliteli hizmet sunmak istiyoruz. Aslında bu mantalitede olduğumuz için şu an sizlerin aslında kontrolünde doğru kitleye de hem hedefleme yapabileceğiz, hem de hiçbir zaman o kaliteyi bozmamıza biz yeltensek bile siz izin vermeyeceksiniz. Yani bizlerin aslında bir nevi hacmini de biliyor olacaksınız. Çünkü hizmet sağlayan üreticiyle yani bunun reseller'ı veya işte private label yapmak isteyen satıcıları bir araya getirdiğinizde bunları bir noktada tabii ki birleştirebileceksiniz ama aslında hizmet sağlayıcılar Rexven'in kalitesini ya çok yukarıya çıkartacak ya da çok sorgulanan olacak. İşte bu noktada zaten biz hep kontrol altında olduğumuz için benim bu durum çok hoşuma gidiyor. Öyle söyleyeyim.
Burada hani işbirliğimiz nasıl ilerleyecek? Kısaca ondan bahsedelim.
Tabii.
Şimdi biz hani İlhan Bey'in 15 Aralık'ta değil mi eğitim başlıyor?
Eğitimimiz ocağın ortası gibi başlayacak.
Ha, Ocak'ta başlıyor.
15 Aralık'ta duyuracağız.
Tamam. Biz işte Rexven üyelerine sizle anlaşarak özel bir indirim aldık. Bunu yine aşağıda yazarız.
Hı hı.
Ama hani paketler farklılık gösteriyor. 3 tane paketiniz var.
Evet.
Orada hani başlangıç pakette %20 indirim, orta pakette %30, En üst pakette o biraz daha hani sağlam bir paket olduğu için %20 indirim alabildik.
Hı hı. Aha.
Bu anlamda hani Rexven üyelerinden İlhan Selçuk Bey'in eğitimine katılmak isteyenler varsa bu şekilde ilerleyebilir. Aynı şekilde hani sizin tarafta da hani bizimle alakalı işler yapmak isteyenler de siz yönlendirme yapabilirsiniz.
Tabii ki bizler de eğitimimize yine katılan arkadaşlarımıza Rexven üyeliklerinde giriş paketimizde %20, ortada 25 ve en üstte %30 indirimleri sayenizde sunabiliyor olacağız. Çok kısa isterseniz bu eğitimden de bahsedeyim.
Eğitim içerisinden de bahsedersek çok iyi olur.
Evet, yani şöyle, bizim daha önceki videomuzda da söylediğim gibi ana uzmanlık alanımız private label ve şuna inanan bir kitleyiz.
Ne anlatılacak?
Private label'ı gerçekten bugün yapmayı düşünmüyorsanız veya yeterli sermayeniz yoksa bile mutlaka öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü bir önceki videoda şunu söylemiştim. Retail arbitrajdan ilk satış aldığım gün aslında ben private label'ın çalışmasına başlamıştım. Çünkü bu belki 6 ay, 7 ay, 8 ay sürecek bir çalışma dönemi.
Evet.
Ayrıca private label'ı iyi bilen bir insan tüm iş modellerinde çok büyük başarı elde edebilir. Çünkü gerçek analizin ne olduğunu görebiliyor. Biz Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir eğitim mantığına geçtik. İlkini de geçtiğimiz Ağustos ayında açmıştık ve artık senede 2 tane açıyoruz. Eğitimlerimiz yetkili satıcı ve private label'ı iç içe geçirmiş bir eğitim modeli. Private label'ı A'dan Z'ye öğretiyoruz. Sonrasında bu bilgilerinizle isterseniz private label yapın, isterseniz wholesale'a nasıl yansıtabilirsiniz çok açık bir şekilde gösterip eğitimimizi tamamlıyoruz.
Süper. Bu arada hani şöyle bir soru gelebilir, ona da cevap verelim. Biz yani sonuçta hani bizim de kendi eğitimlerimiz var. Amazon, Arbitraj, Private Label. Hani burada aslında bilgi yeterli bir şey değil. Hani İlhan Selçuk, Mehmet Tek, hani birçok şeyi biz kendi tecrübemizle, öğrendiklerimizle anlatıyoruz. Hani burada bizim eğitimimizi almış olabilirsiniz, izlemiş de olabilirsiniz, YouTube videoları da olabilir. Ama herkesten alacağınız birçok şey var. Ben de alıyorum. Yani belki sektörde gördüğünüz birçok kişinin eğitimlerini aldım. Şu an hala mesela sizin videoları izliyorum. Hani yeni bir şey var mı? Öğrenebileceğim bir şey var mı? Böyle yaşayan bir olay bu aslında.
Tabii ki.
Burada da olmaya çalıştığımız yer şu aslında bizim. Hani biz teknoloji tarafına odaklı bir şirketiz. Hani Rexven şu an bir platform geliştiriyor. Bu e-ticaret satıcıları, girişimciler, hizmet sağlayıcılar, üreticilerin buluştuğu. Enporzon yazılımımız var. Yani biz teknolojiye odaklı bir şirketiz. Eğitim tarafımızda tabii ki en güçlü tarafımız. Ama burada hani bir çatı olmak, kaliteli eğitimcileri, kaliteli danışmanları sistemimize dahil etmek istiyoruz. Bu anlamda Etsy, Amazon'la alakalı kaliteli, güvenilir gördüğümüz danışmanları, şirketleri, eğitimcileri sistemimize dahil etmek istiyoruz. Böyle bir bakış açımız var aslında.
Ya bence çok doğru. Ben mesela eğitimimize katılan arkadaşlara ilk derste söylediğim şu. Siz birbirinizin rakibi değilsiniz. Siz hep birlikte çok farklı bir başarı hikayesi yazabilirsiniz. Asla birbirinizi rakip görmeyin. Uluslararası arenada mesela yaklaşık 20 kişilik milyon dolar üstü satış yapan bir grubumuz var ve bu grupta mesela Çinli de var, Amerikalı da var, İsrailli de var.
Ve çok açık bir şekilde hepimiz birbirimizin mağazasını biliriz, birbirimizin hatalarını söyleyebiliriz. Böyle olmamız gerekiyor. Hizmet noktasında da böyle. Ben bir eğitim firması sahibi olabilirim, eğitmen olabilirim. Sizler zaten bu işi benden çok daha önce başlamışsınız. Ama bizim birbirini rakip olarak görmek yerine aslında hepimiz aynı ülkenin vatandaşlarıyız. Hep birlikte ticareti nasıl bir tık daha öteye taşıyabiliriz'i konuşmamız gerekiyor. O yüzden bu bence bugün çok önemli bir anlaşma. Öyle söyleyeyim. Belki de öyle hani retail arbitrajda bilirsiniz işte birbirlerini yiyenler, fiyat kıranlar, şunlar bunlar.
Fiyat kıranlar çok.
Aslında bakın biz hizmet sektöründe artık birlikte el ele de bir şeyler yapabiliyoruzun mesajını vermenin çok önemli olduğunu düşünüyorum yani.
Evet, bence en değerli şey bu.
Evet.
Hani normalde biz benzer şekilde işler yapan belki rakibiz ama bu iş böyle değil.
Hı hı. Evet.
Hani bunu satışlarda da çok fazla görüyoruz. Yani bir dönem biz hani o Türkiye'deki markaları dünyada satarken yani sürekli o fiyat kıranlarla uğraştık. Fiyatlar öldü. Hani her şey bitti.
Hı hı.
Türklerin olduğu listeye girmeyelim sonuna kadar, oraya kadar gittik yani.
Evet.
Hani böyle olduğu zaman biz o hani Çinlerin başardığı o başarıları yapamayız. Onlar çok ciddi birbirlerini destekliyorlar.
Tabii ki.
Biz de bunu yapmamız gerekiyor. Hani bunu başarabildiğimiz ölçüde bence çok iyi olacağını biz düşünüyoruz.
Hı hı. Kesinlikle.
Tekrar teşekkür ederim katıldığınız için. Hem Rexven'le işbirliği yaptığınız için hem de tekrar bu video için.
Ben teşekkür ederim.
Yorumlarda yazabilirsiniz. Yani İlhan Bey'e sormak istedikleriniz varsa belki tekrar videolar yapabiliriz.
Hı hı.
Zaten hani kendi YouTube kanalında da birçok şey anlatıyor ama bize özel anlatmak istedikleri vardır. Sormak istediğiniz varsa sorarsınız. Biz de yanıtlamaya çalışalım. Tekrar teşekkür ederiz. Var mı söylemek istediğiniz bir şey son olarak?
Ben çok teşekkür ederim. Hem Rexven ailesine katıldığımız için bizim için çok güzel bir gün. Hem de eğitimimizin sponsoru olarak aslında şunu gösterdiniz. Çok daha geçmişi olan ve hani daha büyük bir kitlesi olan bir Mehmet Tek olarak aslında nasıl alçak gönüllü davranıp nasıl insanları sizle beraber yukarıya çekebileceğinizi ve hep beraber birbirimizi destek nasıl büyüyebileceğimizin altında bugün ilkini siz yaptınız diyebilirim. O yüzden ben bunun için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Birlikte daha güçlüyüz diyorum.
Bence de güzel bitiriş oldu. Birlikte daha güçlü işler yapabiliriz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.